Eskişehir Gazi Yakup Satar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Geleceğimiz, geleceğiniz. Okulumuz 1997-1998 eğitim öğretim yılında Olgunlaşma Enstitüsü bünyesinde eğitim öğretime başlamıştır. 2010 yılında Olgunlaşma Enstitüsü'nün bünyesinden ayrılarak Çankaya Mahallesi'ndeki mevcut binasına taşınmış ve son İstiklal Gazimiz Yakup Satar'ın ismini almıştır. Gazi Yakup Satar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi adıyla devam eden okulumuzda halen çocuk gelişimi ve eğitimi, moda tasarımı, yiyecek içecek hizmetleri, radyo televizyon bölümleriyle devam etmektedir. Toplam 23.000 metrekarelik alanda iki bloktan oluşan okulumuzda 19 derslik, 9 atölye, 1 konferans salonu, 1 spor salonu, 1 fen laboratuvarı, 1 kütüphane bulunmaktadır. Okulumuzda 1 müdür, 3 müdür yardımcısı, 51 öğretmen, 1 memur, 1 teknisyen, 5 destek personeli görev yapmaktadır. 4 alanda eğitim verilen okulumuzda çocuk gelişimi ve eğitim alanında erken çocukluk dalı ve özel eğitim dalı, moda tasarım alanında giyim modelistliği dalı ve hazır giyim modelistliği dalı, radyo ve televizyon alanında grafik animasyon dalı, yiyecek içecek hizmetleri alanında servis dalı, pastacılık ve tatlı yapım dalı, hosteslik dalı ve aşçılık dalı mevcuttur. Anadolu liselerinde okutulan fizik, kimya, matematik, tarih gibi lise kültürü veren derslerin yanında seçilen alanın teorik ve uygulamalı dersleriyle öğrencilerimiz iyi bir insan, vatanını, milletini seven iyi bir vatandaş ve nitelikli meslek elemanı olarak yetiştirilir. 10. sınıftan itibaren sigorta kapsamına alınan öğrencilerimizin iş sağlığı ve güvenlik kriterlerine uygun ortamda ders yapması ve davranması sağlanır. Öğrencilerimiz 12. sınıfa geldiklerinde işletmelerde beceri eğitimi dersini alanlarındaki sektörde görerek pratik çalışma yapma fırsatı bulurlar. Mezuniyeti hak eden öğrencilerimize mesleki yeterlilik belgesi yerine de geçen diplomayla iş yeri açma belgesi birlikte verilir.
Alanlarımızda haftalık ders çizelgesinde yer alan dersler ve bu derslerin altındaki modüllerin içeriğindeki eğitim öğretim uygulamaları yapılır. Kazandırılan mesleki bilgi ve becerilerle üretim yapabilen, pazarlayabilen, sektörün beklentileri doğrultusunda kaliteli hizmet sunabilen, kendi işyerini kurma düşüncelerini faaliyete geçirebilen ve işin her aşamasında kaliteden sorumlu olmanın gereğini bilen bireyler yetiştirmek hedeflenmiştir. Ayrıca öğrencilerimizin güncel ihtiyaçlara göre dizayn edilmiş eğitim ortamlarımızın yanında gezi ve incelemeler, sosyal, kültürel, sportif faaliyetler ve sanatsal etkinliklerle kendi yeterliliklerini geliştirmelerinin yanında birlikte iş görme becerisine sahip, kendisini geliştirmeyi yaşam biçimi haline getirmiş, entelektüel yanı ve özgüveni gelişmiş birey olmasına çalışılır. Eskişehir Gazi Yakup Satar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Geleceğimiz, geleceğiniz.